Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ela Demirtaş kanalına hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün kardeşimle size bir şey demek istiyoruz, değil mi Yasin?
Evet.
Mesela benim bir tane videom vardı en son attım. Neydi o video? Ha, Play oyunlardan oyun oynuyorum diye bir videom vardı. O videonun altında yorum yeri var. O yorumları benim ile Yasin ve kardeşim Yasin ile Yasin'e ve bana sorular sorabilirsiniz. Ne diyelim mesela, ikinizin yaşı kaç, boyunuz kaç falan diyebilirsiniz ya da kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz gibi bir şeyler, yani öyle şeyler diyebilirsiniz. Hadi videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı,
Videoya like atmayı,
yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.